İran Araştırmaları Merkezi Doktor Hakkı Uygur yayın konuğumuz. Hakkı Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Nurdan Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için, sağ olun. Orta Doğu'da ve dünyada etkin 3 ülke, 3 lider Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve İran Cumhurbaşkanı Reisi yarın İran'ın başkenti Tahran'da bir araya gelecekler. Zirvenin hemen öncesinde önemli bir ziyaret vardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden halen kamuoyunda çok konuşulan bir Orta Doğu ziyareti yaptı. Özellikle Suudi Arabistan kısmı önemli. Bu ziyaretin önemli hedeflerinden biri İran'dı. Artık bunu biliyoruz gelen açıklamaları da bakarak. Diğer tarafta İsrail İran'a karşı bir güvenlik paktı oluşturmak istiyor. Diğer tarafta Rusya'nın durumu malum. Ukrayna'yı işgal etti. Bütün dünyayı karşısına aldı. Batı'nın yaptırımları var ve burada Türkiye'ye muhtaç konuma geldi. Türkiye Rusya için adeta kilit konumda. Yine Batı'yla da ilişkilerde de Türkiye kilit konumda. Yani böyle bir denklemde, küresel denklemde yaşanan değişikliğin ortasında yarın İran'ın başkenti Tahran'da bir zirve var. Ne bekliyoruz bu zirveden?
Aslında bu saydığınız faktörlerin hepsi bir arada düşünüldüğünde yani değil böyle bir zirve, belki onlarca zirve yapılsa bile bütün bu konuları kapsamlı bir şekilde ele almak çok mümkün görünmüyor. Çünkü yine sizin de belirttiğiniz gibi hepsi birbiriyle irtibatlı, hepsi çok komplike, birçoğu tarihten gelen anlaşmazlıklar.
Doğru. Hı hı.
Belki buna siz saymadınız ama işte İran ve Amerika arasında devam eden nükleer müzakereleri de eklemek lazım. Orada da bir çıkmaza girildi, orada da bir sonuç çıkmıyor.
Hı hı.
Bu da İran'ın bölgesel politikalarına yansıyor. Nasıl yansıyacağını önümüzdeki dönemde daha fazla göreceğiz. Her bir ülke için, üç başkent için öncelik sıraları farklı.
Hı hı.
Rusya dediğiniz gibi Ukrayna Savaşı'yla çok meşgul. Birinci gündem maddesi bu. İran'ın birinci gündem maddesi az önce bahsettiğim nükleer müzakereler ve Biden yönetiminin hala sürdürdüğü kapsamlı yaptırımlar.
Hı hı.
Türkiye için de bu terör koridoru olarak adlandırdığımız güney sınırlarındaki PKK, YPG ve türevlerinin yapılanması. Dolayısıyla bunların arasında bir formül bulmak gerekiyor. Bir tabiri caizse bir nevi pazarlıklar yürüyecek ve bunlar yalnızca üç ülkeyle ilgili de değil.
Evet.
Masada olmayan diğer başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere diğer ülkelerin de aktif rolü var bu çatışmaların, anlaşmazlıkların hepsinde.
Hı hı.
Dolayısıyla çok kolay olmayacak ama benim tahminim ikili müzakereler açısından bakacak olursak Türkiye ve İran yine bahsettiğimiz enerji, ekonomi, ticaret, göç, insan hareketliliği, iklim meseleleri bunlar muhakkak gündeme gelecektir.
Hı hı.
Her toplantıda gündeme gelir. Ancak benim görebildiğim kadarıyla siyasi anlamda en önemlisi Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde yapmayı planladığı operasyonla ilgili olacaktır.
Evet.
Burada Cumhurbaşkanı Erdoğan aylar öncesinden beri Türkiye'nin bu operasyonu kesinlikle yapacağını, İlk aşamada Tel Rıfat Münbiç, ardından Fırat'ın doğusundaki kalan alanlarında Türkiye sınırının terör örgütünden temizleneceğini söylüyor.
Hı hı.
Buna rejimin, YPG'nin, İran'ın, Rusya'nın sıcak bakmadığını biliyoruz. Her ne kadar İranlı yetkililer zaman zaman Türkiye'nin güvenliği bizim güvenliğimiz gibidir tarzı açıklamalar yapsa bile biz pratikte böyle olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Gerek İran'a bağlı grupların, Haşdi Şabi grup gibi grupların Irak içinde PKK yanlısı gruplarla yakın işbirliği, gerek kimi zaman İran içinden gelen kimi görüntüler, silahlı terör örgütü mensuplarına dair görüntüler, İran'ın Türkiye'nin güvenlik endişelerini çok ciddiye almadığını gösteriyor. Ancak benim görebildiğim Ankara'dan gelen mesajlar, Türkiye artık bu konuda çok ciddi. Bu operasyon için siyasi karar verilmiş durumda ve bir bakıma bu artık ibla edilecek, tebliğ edilecek karşı taraflara. Biz bu operasyonları yapıyoruz. Bu operasyonlar Suriye'nin toprak bütünlüğünü hedef almayacak. Hatta bir rejim değişikliğine Şam'da matuf değil. Yalnızca sınırımızı korumaya yönelik operasyon. Bu konuda bizim önümüzde durmayın, bize karşı durmayın mesajı verilecektir diye tahmin ediyorum ben hem Rusya'ya hem de İran'a.
Şunu soracağım burada. 11 Temmuz'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le bir telefon görüşmesi yaptı. O görüşmenin ardından hem İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama geldi hem de Kremlin'den. İletişim Başkanlığı'nın açıklaması şu, Suriye konusuna dair: Suriye'deki sınır ötesi mekanizmanın uzatılmasına önem atfetti Cumhurbaşkanı Erdoğan. Suriye'deki durum masaya yatırıldı. Kremlin'in açıklamasına baktığımda biraz fark olduğunu görüyorum. Şöyle diyor Kremlin açıklamasında: iki lider Suriye'deki çözümü tartışırken İran'ı da içeren Astana sürecinde üçlü çalışma formatının önemini vurguladı. Şimdi aslında sormak istediğim şey şu. Bu ziyaret yapılacağı zaman aslında geçen sene planlanmıştı İran ziyareti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İran'a gitmesini bekliyorduk. Siz daha iyi biliyorsunuz süreci. Yanlış bir ifadem olursa düzeltmenizi rica ediyorum. Yine İran Dışişleri Bakanı'nın Türkiye ziyareti iki kez planlandı. Sonra iptal edildi. Yani bir türlü gerçekleşmeyen bir ziyaret vardı iki ülke arasında. İki taraf için de geçerli bu. Sonrasında Erdoğan-Putin görüşmesi sonrası bu açıklamanın hemen ardından üçlü bir zirve yapılacağı gündeme geldi. Evet, madem bu görüşmenin gündem maddesi Suriye. Acaba o görüşmede Rusya'nın hakemliğinde mi bir çözüm bulacak Ankara, Tahran arasındaki bu ihtilaflı konu?
Türkiye aslında sizin de belirttiğiniz gibi yani Astana sürecini çoğunluklu olarak Rusya ile götürüyor. Pratikte bu böyle. Her ne kadar Diplomatik format olarak güçlü olsa da zaman zaman İran'dan da bu tarz şikayetler geliyor. Türkiye daha çok Rusya ile bu süreci yürütüyor diye.
Hı hı.
Belki Kremlin bunu biraz yansıtmaya çalıştı. İran'ı da işin içine çekerek. Çünkü malum Ukrayna Savaşı'ndan sonra Rusya-İran ilişkilerinde, dengesinde İran lehine bir takım gelişmeler oldu.
Hı hı.
Çünkü Rusya çok meşgul Ukrayna'yla, anlaşılabilir sebeplerden.
Evet.
Hatta basına da bir takım haberler çıktı. İran'ın Rusya'ya İHA'lar, SİHA'lar temin edeceğine dair Amerikan menşeli haberler de gördük. Dolayısıyla Rusya belki burada İran'a ben Türkiye ile senin arkandan iş tutmuyorum, bak görüştüm ama senin de her zaman vurguladık. Hatta işte üçlü zirveyi de bir an önce yapalım. Çünkü sizin de dediğiniz gibi Türkiye-İran ilişkilerinde bir süredir bir soğukluk var.
Hı hı.
Hem Emir Abdullahian'ın bahsettiğiniz iki kez ertelenen ziyaret ki hatırlayın o dönemde İsraillere yönelik suikast haberleri Türk basında çok sık yer aldı.
Hı hı. Evet.
Hatta bu doğrulandı. Hatta bir takım İranlı hücrelere ve İranlarla çalışan hücrelere baskın yapıldı. Ve benzer şekilde Cumhurbaşkanımızın İran ziyareti de İsrail ve Suudi Arabistan'dan Türkiye'ye yüksek seviyeli ziyaretlerden sonrasına bırakıldı.
Hı hı.
Aslında bu zamanlama olayları bile yalnız başına, çünkü biliyorsunuz diplomasi dilinden bahsediyoruz. Her şey bazen kelimelere dökülmüyor, açık açık söylenmiyor.
Hı hı.
Ancak bu diplomatik tarzla bile karşı tarafa mesajı vermiş oluyorsunuz. Bence dediğim gibi bu Rusya'nın hassasiyeti ondan kaynaklanıyor. Ancak Türkiye burada kararını vermiş durumda. İki tarafında Türkiye ile aynı çizgiye gelmesini beklemek çok mümkün değil. YPG konusunda da öyle, Suriye konusunda da öyle. Aslında Astana sürecinin yıllardır bir yere gitmemesinin ardında da bu var.
Hı hı.
Yani karşı tarafın bize söyledi artık rejimi kabul edin, rejim bu savaşı kazandı, bunun adını koyalım.
Hı hı.
Türkiye'nin bu kadar güvenlik önceliği varken, tehdit algısı varken bunu kabul etmesi mümkün değil. En azından sınır bölgelerini ciddi bir güvenlik koridoru tesis etmeden bunu kabul etmesi mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla önümüzdeki dönemde biraz gerginlik göreceğiz. Ancak şunu akılda tutmakta fayda var.
Hı hı.
Gerek Türkiye-Rusya ilişkileri, gerek Türkiye-İran ilişkileri çok boyutlu, çok katmanlı, bir iki dosyaya sığmayacak kadar geniş. Dolayısıyla bir miktar gerginlik olsa bile sahada biz bu çatışmayı görsek bile, nitekim Karabağ'da da gördük biz bu çatışmayı. İran ve Rusya yine Ermenistan tarafındaydı. Ancak bu gerginlik belli ölçüde tutularak ilerleme sağlanabildi. Ben benzer bir senaryoyu da Suriye'nin kuzeyinde çok ihtimal dışı görmüyorum.
Hı hı. Peki şimdi bir de Türkiye-Rusya ilişkilerine bir parantez açalım istiyorum. Malum şu anda bütün Batı İttifakı Rusya'yı Ukrayna işgali sebebiyle tam da aradığı fırsat üzerine dünya sahnesinden izole etmeye çalışıyor Şubat ayından bu yana. Başarılı oldular mı olmadılar mı elbette tartışılır ama şu anda Rusya için Türkiye aslında bir nevi Batı'ya açılan kapı. Bu nedenle ne onunla ne onsuz gibi bir durum var. Böyle bir konjonktürde yarın yapılacak görüşme Türkiye-Rusya ilişkilerini nasıl etkileyecek?
Dediğiniz gibi Rusya'nın özellikle Ukrayna işgalinden sonra Türkiye'ye olan ihtiyacı arttı.
Hı hı.
Ama gözden uzak tutmamak lazım. Az önce de üstü kapalı bahsettim. Balkanlar, Karadeniz, Kafkaslar, Orta Asya, hatta Türkiye'deki bir takım büyük enerji projeleri, Türkiye ve Rusya'nın iç içe girdiği, çıkarlarının iç içe girdiği birçok alan var.
Hı hı.
Türkiye bunları bir şekilde yönetiyor. Bunu daha önce S-400 meselesi meşhur Amerika ile Türkiye arasında sonra yol açan S-400 meselesini de ekleyebilirsiniz. Dolayısıyla iki ülke bu süreci bir şekilde yönetecek. Evet, burada bir nebze Rusya'nın Türkiye'ye olan ihtiyacı çoğaldı. Ancak Türkiye şöyle bir yaklaşım içinde değil. Madem Rusya sıkıştı, ben işte bu saydığım bütün alanlarda, Balkanlardan Orta Asya'ya kadar, Karadeniz'e kadar, hatta Suriye ve Irak'a kadar Rusya'nın çıkar alanlarını görmezden geleyim ve ileriye gideyim. Çünkü Türkiye Rusya ile komşu olduğunun farkında, komşu olmaya devam edecek.
Hı hı.
Ukrayna Savaşı'nın nereye evrileceğini bilmiyoruz. Belki birileri Ukrayna'yı başta çok destekliyordu ama yakında bu desteği çekerse ne olacak? Bu savaştan başarıyla çıkan bir Rusya nasıl tehditlere yol açabilir?
Evet.
Türk milli güvenliği açısından. Tersine bir durum olabilir. Batı cephesi Rusya'ya karşı olan Ukrayna'ya yaptığı yardımları arttırabilir. Cephede bu şekilde değişiklikler olabilir.
Hı hı.
Ancak bu hassas dinamik süreçte adımların ihtiyatlı atılmasında fayda var. Türk-Rusya ilişkilerinde ben bu minvalde seyredeceğini, çok radikal bir değişiklik olmayacağını düşünüyorum.
Peki şu İsveç ve NATO, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik meselesi. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan o Madrid'de yapılan dörtlü görüşme sonrası blokajı bir süreliğine kaldırdı. Şu an bir mercek altına alınma durumu var. Bu iki ülke hakkında bir rapor hazırlanacak. Yarın görüşmede Putin Cumhurbaşkanı Erdoğan'a acaba bu İsveç-Finlandiya meselesini gündeme getirir mi? Neden evet dediniz diye.
Ben zannetmiyorum çünkü iki ülke birbiriyle ilişkilerinde bu dediğim gibi ayrıştırmaları çok net yapabiliyorlar.
Hı hı.
Rusya başından beri Türkiye'de olan beklentilerini çok net söyledi ve Türkiye de söyledi. Yani biz Kırım'ın işgalinden beri, ilhakından beri bunu tanımadığımızı, Rusya ile en yakın ilişkilere sahip olduğumuz zaman da S-400'leri alırken bile açık açık söyledik. Dolayısıyla iki ülke birbirlerinin tutumlarını, genel politikalarını, stratejilerini çok yakından biliyorlar. Türkiye neden NATO'nun genişlemesinden rahatsız olsun?
Hı hı.
Çünkü NATO'nun malum klasik dönemde en büyük tehdit Rusya'dan geliyordu ve Güneydoğu kanadını tek başına Türkiye üstleniyordu. Şimdi NATO'ya 1000 kilometreye aşkın bir sınır eklenmesi Türkiye'nin üzerindeki yükü müthiş oranda azaltır askeri olarak, teknik olarak bu yönden bakmak lazım. Ama mesele Türkiye için tamam NATO önemli, tamam Rusya tehdidi her zaman teorik olarak mevcut ama PKK tehdidi, YPG tehdidi.
Hı hı.
Türkiye bu nedenden dolayı İsveç'e, Finlandiya'ya ve aslında onların şahsında diğer NATO ülkelerine. Çünkü malum terör örgütünü yalnızca destekleyen bu yeni katılmak isteyen iki ülke değil. Ama içerideki ülkelere bir şey yapmanız mümkün değil hukuki açıdan.
Hı hı.
Yeni gelenler üzerinden içeridekilere de mesaj vermiş oluyorsunuz. Bakın biz sizin bu tavrınızdan rahatsızız ve artık NATO belgelerine de giriyor bunların terör örgütü olduğunu.
Hı hı.
Ayağınızı denk alın mesajı veriliyor.
Bunun da gerekçeleri açık. Yani Türkiye NATO içinde hep söylenir işte en büyük ikinci güçtür. Coğrafi olarak çok özel bir pozisyonda bulunur vesaire.
Hı hı.
Dolayısıyla ben Putin'in Tahran'da bu konuda özel bir istekte bulunacağını zannetmiyorum. Her zaman söylediği bir şey var Rus yetkililerinin. Bizim Ukrayna'ya yaptığımız SİHA yardımı, çünkü malum Türk SİHA'ları son derece gelişmiş, savaşların kaderini artık değiştiriyor.
Hı hı.
Bu konuda belki üstü kapalı bir ricası olabilir. Yaptığınız kadar, verdiğiniz kadar verdiniz, bundan fazlasını vermeyin gibi bir şey olabilir.
Vermeyin. Hı hı.
Ama ben bunun da dediğim gibi Türkiye tarafından çok ciddiye alınmayacağını düşünüyorum. Çünkü daha önce de bu tür açıklamalar olduğunda Türkiye bunun özel bir şirket olduğunu, satışlarında Türkiye'nin ticari kanunları çerçevesinde olduğunu söyleyip Rusya'nın Wagner gibi, Wagner meselesinde olduğu gibi diplomatik bir cevap vermişti. Dolayısıyla Rusya Türkiye'den büyük bir şey isterse bunun karşısında büyük bir şey vermesi gerektiğini de biliyor.
Hı hı. NATO belgelerinden bahsettiniz. Soruyu toparlamaya çalışıyorum. Şimdi NATO belgelerinde aynı zamanda Rusya Batı İttifakı için en büyük tehdit olarak tanımlandı. Türkiye'de bir NATO üyesi ve o mütabakat metninin altına imzasını attı. Türkiye'nin attığı bu imza Rusya'nın bütün dünya için tehdit anlamını taşıyor olması bizim için ne ifade ediyor Türkiye-Rusya ilişkileri için?
Yani pratikte çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yani bunlar diplomatik metinler, siyasi metinler.
Hı hı.
Son tahlilde Putin'in de Moskova'nın da bakacağı şey Ankara'nın atacağı pratik adımlardır. Şimdi biz Türkiye'de neyi tartışıyoruz? İsveç ve Finlandiya bunu dedi ama pratikte ne yapacak? Gerçekten FETÖ'yü, gerçekten PKK'lıları Türkiye'ye verecek mi?
Evet, bunları daha görmedik.
Yani bir İspanya NATO'da olabilir, Türkiye NATO'da olabilir ama bunların güvenlik algısı çok farklı.
Hı hı.
Bunların ortak metni imza atması güzeldir, anlamlıdır. Ama biz gördük, Suriye meselesinde gördük, daha önce geçmişte gördük.
Hı hı.
Baş başa kalıyorsunuz tehditle, düşmanla. Hiç kimse gelip de bir şey yapmıyor. Türkiye-Rus ilişkileri bu kadar gergin bir seviyede değil. Tarihin belki en iyi zamanlarında yaşıyor. Uçak düşürmemize rağmen, Rus Büyükelçisi'nin Ankara'da öldürülmesine rağmen iki ülke liderliği bu kadar önemli krizleri bile çok rahat aşabildi.
Hı hı.
Dolayısıyla buraya imza atmamızı Rusya anlayışla karşılıyor zaten. Rusya Türkiye'nin NATO'dan ayrılmasını veya işte NATO'nun belgelerine şerh koymasını falan beklemiyor. Bu gerçekçi olmaz. Dediğim gibi daha somut adımlara bakacaktır. Yoksa NATO'da biliyor ki herkes temelde Amerika Birleşik Devletleri liderliğinde ve onun çıkarlarını önceleyen bir örgüt. Yoksa işte biz de az önce de bahsettik, NATO'nun en büyük ikinci üyesiyiz ama güvenlik kesinlikle yani bir kulaklarından gelip bir kulaklarından çıkabiliyor.
Evet. Ama terör örgütü destekleniyor Amerika tarafından. Hı hı.
Hatta NATO içinde zaman zaman çok yakışıksız Türkiye'ye yönelik ifadeler kullanılabiliyor. Zaman zaman geliyor sözde müttefik tabiri kullanılabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla bu belgeler son tahlilde çok belirleyici değil.
Hı hı.
Pratiğe bakmak lazım her zaman.
Doğru, haklısınız. Uluslararası ilişkilerde her şey değişebiliyor. O belgelerle çok fazla anlam ifade etmiyor. Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Hakkı Uygur yayına katkı için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar Nurdan Hanım.
Teşekkürler. İran Araştırmaları Merkezi Doktor Hakkı Uygur'la yarın Tahran'da yapılacak ziyareti konuştuk.